Aşağıdakilerin hangisinde hem ünlü daralması, hem ünlü düşmesi, hem de ünsüz değişimi vardır? Bakın hem ünlü daralması, daralma, hem ünlü düşmesi, hem de ünsüz değişimi. Şimdi sırayla gidelim. Sevince'de herhangi bir ünlü daralması var mı? Inca ince. Hayır. Zaten bu kök, bu ek ınca incedir. Burada herhangi bir daralma yok. Bak buradan gitti. Gözlüyorum. Bak burada gözlemek. Şimdi bu kelimenin kökü göz. Gözle, gözlüyor. Bu L'de daralma var. Ama ünlü düşmesi var mı? Hayır, bir ünlü düşmesi yok. Daha doğrusu iyor diyoruz bazenler ama bunu halen Ö S Y M kabul etmiyor. Sadece idi imiş isedekini kabul ediyor. Burada da yok. Bekleyeceğim. Burada da herhangi bir e, düşme söz konusu değil. Oynayacağım. Oyun, oyuna. Bakın dikkat ettiyseniz U düşmüş. Oynayacağım yani daralma var. Ünlü düşmesi var. E, U düşmüş, daralma var. Oyun, oyuna. Aynı zamanda bir de yumuşama söz konusu arkadaşlar. Cevabı Denizli.